Volkswagen Polo aracımıza arka tamponuna polifonik sesli park sensör uygulaması yaptık. İnsanlar bazen hep sensörün sesi düz bip mi yapıyor, polifonik mi yapıyor diye söylüyorlar bize. Eğer ekstra bir maliyetini vardır bunun, ödenirse polifonik sesli de yapabiliyoruz. Evet, arabamız parlak siyah, sensörümüz de parlak siyah boyalı, gayet orijinal bir görüntü aldık. Arka tampona sesli park sensör uygulaması yaptık. Aracı bir ileri geri yürüteceğim. Polifonik sesli olan park sensörlerimizin sesini öne taşıyorum. Kısa bir bıkla sensör devreye girdiğini ifade ediyor. Yaklaştıkça dükkandan dışarı çıkıyorum. Dükkanın kenarlarını alıyor şu anda. Ve arkası boşluğa geldi. Polifonik sesli park sensörümüz bu şekilde çalışıyor. Gayet güzel bir uygulama oldu. Volkswagen Polo aracımıza arka tampona sesli park sensörü uygulaması yaptık. Bu uygulamaların iş yerimizde satış ve montajını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.